Van Milletvekili Mahmut Dindar.
Teşekkürler Sayın Başkan. Geçtiğimiz pazartesi günü 6 Mayıs'ta Bahçesaray ilçemize 5 ay sonra gidebildik. Maalesef 13 bin yurttaşın yaşadığı bu ilçenin yolu aylarca kapalı kalmaktadır. İnsanlar en temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için 6 saatlik yolculuk yapıp Hizan üzerinden Van merkeze gidebilmektedir. Çok kısa bir süre içerisinde yapılabilecek kar tünelleri ve geçitler sayesinde bu ilçemizin ulaşım sorunu çözülebilir. Ama iktidar yıllardır burada yapılması gereken tünelleri bitirmemektedir. Yurttaşlarımızın uzun, uzun bir dönem çığ riski altında gidip gelmekte, çok daha uzun bir dönemde de yol kapalı kaldığı için gidip gelememektedir. Bahçesaray gibi tarihi, kültürel ve doğal güzellik alanı, Feqi Teyran'ın mekanı olan bu yerin bu halde bırakılmaması gereklidir. Yol, geçit ve tünel çalışmaları bu yaz hızlandırılmalı ve kış gelmeden bitirilmelidir. Teşekkürler başkanım.